Ne yapmam gerektiğini biliyorum ve doğru adımlar atıyorum. Enerjim niyetimle uyum içinde. Niyetimi bir saniyeliğine düşünmek bile beni motive etmeye yetiyor. Ben her zaman doğru insanlar ve doğru koşullarla karşılaşırım. Yaşadığım güzel tesadüfler beni niyetlerime yakınlaştırır. Evren niyetime ulaşmamda bana destek oluyor. Hayatın akışı içinde şans benden yana. Kader yolumda bana mutluluk ve bereket getirecek dönüm noktaları var. Ben istediğim şeyi hak ediyorum. Her geçen gün niyetime adım adım yaklaşıyorum. Zihnim net ve huzurlu düşüncelerle dolu. Gün içinde güzel haberler alıyorum ve mutlu oluyorum. Ben şimdiden niyetime kavuştuğumu biliyorum.